Nüfus artışı ile ilgili ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Nüfus artış hızımızda dramatik bir azalma var oransal olarak. Çok konu serdedilebilir ama bunlardan birisi de üniversite okumak ve üniversite mezuniyetinin esas alınması, hayata atılmak için üniversiteyi bitirmiş olmak gibi bir aşamanın önemsenmesi evlenme yaşını yukarıya taşıyor. Bugün erkeklerde 28 yaşın üzerinde, kızlarımızda da 27 yaşın üzerinde evlenme yaşı ortalaması. Tabii bu hem evliliği geciktiriyor, hem çocuk sahibi olmayı geciktiriyor ve belli bir sayıda, az sayıda çocuk sahibi olmak gibi bir sonucu da ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla bu anlamda bu üniversitelileşme meselesi toplumsal karşılığı itibarıyla da yeniden değerlendirilmelidir diye de düşünüyorum.